Usta Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Arkadaşlar bugün dostluk savaşı yapacağız. Yanımda Feyyaz var. Feyyaz, nasılsın kardeşim?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Ne yapacağız bugün Feyyaz?
Dostluk savaşı yapacağız.
Tamam. Hemen istersen bir tane istek ben sana göndereyim. Sadece Feyyaz diyeyim şuradan.
Gönder abi.
Sadece Feyyaz. Sadece Feyyaz yaz, gönderdim. Hemen tıkla, inşallah başkası almaz. Tamam.
Tıkladım abi.
Şu an bakalım, destemizi de kontrol etmedik ama <laughs> arkadaşlar inşallah Feyyaz bizi almaz. Feyyaz 8 seviye bir klandan bir arkadaşımız. Güzel bir kardeşimiz.
Yeni geçtim.
Yeni geldi klanımıza da, evet. Dedi ki abi video çekelim. Tamam dedim ben de, bir dostluk savaşı birkaç maç yapalım. İnşallah Feyyaz'ı yeneriz. <laughs> Feyyaz'ı bakalım yenebileceğiz mi Feyyaz'ı?
Abi destem falan
Şöyle sen şöyle gel şu tarafa. Yalnız alacaksın herhalde oraya.
ama binici fena vuruyor ya.
Şimdi bak şimdi. Oo, iyi ki kullanma.
Kuleye iyi zarar verdim abi.
Aynen abicim. Ben de <laughs> biraz oynayamadım herhalde. Bir şeyler oldu. Sana şöyle yapacağım Feyyaz. Şu an fail olduk. Tamam. Bekliyorum seni. Kart kalmadı elimde ya. Babayı gönderiyorum.
Abi şu an sana
Şu an babayı gönderiyorum. <laughs>
Oo, baba ile geliyor babayla.
Şu an babayı gönderdim. Arkasından da bunu gönderdim, cadıyı.
Abi feci geliyorsun ya.
Şu an var ya, acayip geliyorum Feyyaz şu an. Şöyle bir de buraya bir canavar attık mı?
Allah.
Tamam yani artık orada Pekka oraya iki vuruşta alır şimdi orayı Pekka.
Feci geldi o pek pek
Tamam, orası bende kardeşim.
pek
<laughs> Orası bende. Tamam.
Pekka fena vuruyor ya.
Pekka bir de bak, öfke büyüsü bana şeyden çıktı. Onun resmini de aldım zaten, koyacağım bu videoya da. Ücretsiz sandıktan çıktı. Yani bu videoya belki bir daha başka videoya da koyabilirim, bilmiyorum.
Abi ben de çıktı da ben de nereden çıktı?
Bende büyü çıktı ve
Ben de nereden çıktığını hatırlamıyorum. Bir yerden.
ücretsizden çıktı bir de yani. Şöyle Volkli'yi koyayım.
Üstüne de bir tane minyon sürüsü ama sende oklar var.
Mı? Aynen.
Sende oklar var ama. İşte sende oklar var sende. Tamam, şöyle babayı gönderelim o zaman.
Aha baba
Babaya da bir öfke.
Pekka sağlam geldi.
Tamam.
O baba şimdi orada
Tüh.
hapı yuttu.
Oo, aldın mı orayı? Şu an yalnız fena kasıyor. Sesim böyle bir şey geliyor bana kardeşim. Oo. Oh oh oh. Oh oh. Oba haydi. Gitti mi orası? Lan. Lan internetim gitti. Ana. <laughs> Harun.
Ne oldu abi?
<laughs> Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun oynayamadım. Ana şu an çok Valkyrie'yi koyamadım oraya ya. Ya Valkyrie'yi koyamadım oraya. Haydi neyse. Bir atalım, bir video şey daha atalım, bir oyun daha atalım. Şu an internette sen at bana kardeşim, ben de at kardeşim hadi.
Ben atayım abi savaş. Ben atıyorum abi.
Çok şanslıydın.
Tamam sadece Uğur abi yazayım.
Çok şanslıydın. Çok şanslıydın. Şöyle oyunun sesleri, ben girdim.
Yolladım abi.
Oyunun seslerini açsaydık keşke ya. Evet, işte başlanacak bir kart gelmedi elime. Şöyle silah şöyle başlayayım. Ana, Harun sen böyle gel. Sen böyle gel. Sen gel böyle.
Ah be.
Sen gel böyle.
Felaket kulesi işi bozdu.
Evet, evet, evet. Şöyle yapacağım. Sana şöyle bir combo koyacağım kardeşim. Ama sen de işte
O silah şu
o
ikiye tek.
ikiye tek işte. Yapacak bir şey yok. Yalnız Valkyrie'de şöyle bir şey var. Bu okçuları tek dönüşte alamıyor.
Evet abi. Okçular, barbarlar falan alıyor ama
Barbarları 2-3 dönüşte alıyor. Yani benim Valkyrie 5 seviye, 8 seviye barbarı 2-3 dönüşte falan alıyor. Ama
abi oklar da yani okçuları bir atışta hemen öldüremiyor yani. Bir atış tek atmıyor.
öldüremiyor aynen. Şimdi sen gel bakalım böyle. İnşallah bana şey atmazsın. Okları atmaz. Heh, tamam.
Okum hazırdı. İksirin donmasını bekliyorum derken attım.
Ah, çekti.
Abi bu milyonlar da hiç hafife alınacak değil yani. Tek başlarına neredeyse
Yok yok yok. Minyonlar var ya. Çakal ya.
Kuleyi indiriyorlar neredeyse.
Bir sonraki savaşta farklı destelerle girelim.
Tamam abi. Ben sana dev destemle saldıracağım.
Sen bana dev destenle saldır bakalım nasıl olacak.
O felaket kulesinin gitmesini bekleyeceğim. Ben de kurayım.
Sen de kur, sıkıntı yok. Senin Volkli de gelsin. Beraber kapışalım. Problem değil. Zaten onu gitmeden alır o.
Şimdi senin gelsin bakalım o cadın.
Benim
Oha. Anam. Ellerim titriyor. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an yani. Oklar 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 git. Abi baba Pekka'yı almışız.
tüh ya. Pekka'yı almışsın ya. Nasıl aldın Pekka'yı ya?
Abi ne oldu? Abi ne oldu orada öyle ya?
Ben ne bileyim ya. Orada ne oldu ya? Orada ben ne bileyim kardeşim ya. Orada sen kalk orada Pekka'yı al. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı ya? Sen git babayı al orada ya. Böyle bir olay var mı?
Abicim o baba değil, dişi dişi.
Ya öyle diyorlar zaten de.
O Pekka vurmayacak o kuleye, vurmayacak.
Zaten oraya vursa senin halin Arap. Şöyle.
Bir vursa yarı indirir.
Gel bakalım sen şöyle.
Anam.
Sana vermeyeceğim orayı ya. Sana bu sefer orayı vermeyeceğim. Az önce üçledin beni.
Alacağım abi, söke söke alacağım.
Yok. Az önce bir internetin azizliğine uğradım.
He, boşluğuna denk geldi.
Boşluğa denk geldi. Orayı vermem sana yani. Böyle bir savunma yapacağım sana. Bu maç berabere bitecek. Söke söke alırız maçı. Yoksa
Yok abi, bu maçı ben alacağım.
vermem bu maçı sana.
Anam. Fena geliyor. Felaket felaket. Abi şu okçular fena vuruyor.
Tüh gitti ya, gitti ya, gitti ya, gitti ya. Gitti ya.
Eridi eridi.
Eridi ya. Tüh, boşuna kullandım ya.
Okları yanlış ya.
Oh.
Vurun lan. O pek oraya vursun var ya. Abicim kaçarı yok, oraya vuracak bir tane.
Bir tane vursa ne olacak? Ya o mini Pekka zaten böyle zıplaya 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 gidiyor. Adam
Kaçarı yok abi, aldım orayı.
alamazsın orayı ya. Vermem orayı sana.
Göreceğiz.
Şimdi iksirle öndeyim senden. Abi bu ne ya? Bu şaka mı ya?
<laughs> Orayı sana vermem.
Binicim var ya, o kuleye bir denk gelsin.
Şu an binicine özel bir tane kartım var elimde. Gönder biniciyi.
Baba Pekka.
Gönder biniciyi.
Abi kaçarı yok. Mahvettim orayı.
<laughs>
Abi ne oldu orada ya?
Gönder binicini kardeşim. Gönder binicini.
Anam.
Gönder binicini.
Abi fena.
Tüh. Birisi vurdu ya.
Felaket kulen olmasa abi almıştım orayı.
<laughs> Sana <laughs> orayı vermem.
Abi bu ne ya?
Ben söyledim.
Görürsün abi sen şimdi.
Sana orayı ver. Anam. Lan. Yok olmaz. Olmaz. Orayı da vermem sana. Hiçbir tarafını <laughs> vermem sana hiçbir tarafını.
Anam. Ya abi çok az kalmıştı ya.
Yok kardeşim, sana orayı vermem.
Neyse.
Şöyle <clears throat>
Neyse bu sefer başka destelerle gelelim.
tamam, şöyle ben oyunun sesini de, sesi açıkmış oyunun zaten. Umarım
Ben şu destemi hazırladım.
bakalım benim deste, başka deste ne kullanıyorum ben? Yani bu olabilir. Bir tane deste var bende, güzel bir deste. Onu kullanayım bakayım ya. Bunun yerine şeyi koyacağım.
Kullan abi. Abi atıyorum hazırsan.
Dur bir dakika kardeşim. Kart değiştiriyorum da. Tamam. Evet. Bir saniye. Bir tane daha kart değiştireceğim. Bunu kullanalım.
Hazır mısın abi?
Bir saniye kardeşim. Kullan dedik. Neyin yerine kullanalım bunu? Tamam ya, bunu kullanmayacağım. Hazırım şu an. Tamam, at.
Yolladım abi, sadece Uğur abi diye.
Yolla kardeşim.
Yolladım.
Son maçımız olsun bu. Bunu da bitirelim zaten. Video 11 küsur dakika olmuş.
Bu sefer bu savaş çok farklı olacak abi.
İnşallah göreceğiz bakalım. İnşallah.
Elimde minyon sürüm var bu sefer.
<clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Canın sağ olsun.
Anam o ne? Cadı.
Canın sağ olsun. Problem değil. Problem hiç problem değil.
Anam o ne öyle? O kalabalık ne öyle?
<laughs>
Abi bombacı mülayim atmam lazım.
Bombacıyı atana kadar sen onlar orayı alacaklar yani.
Harbiden ya cadı fena vuruyor ya.
Cadı aldı orayı ya.
Ama alamaz. Alamadı. Oo fırınla geliyor.
Fırın da yeni çıktı bana.
Abi kötü başladım.
Fırın da yeni çıktı.
Kötü başladım ya.
Fırın. Orasını ana orayı alamadık lan.
Bombacı. Bombacı halleder orayı. Anam ne oluyor orada? Dev yetişemedi bile.
Evet şöyle bizim bu oklar kaç vuruyormuş? 81 vuruyormuş. Senin
Anam oklar alamaz abi orayı.
cadı da iki seviyeymiş ha. Vay. Böyle böyle yapacağım.
Şunları atayım. Sıkıntı. Oha. İki fırınla dalıyor. Cadıya bak ya. Ne saçmaladı orada.
Neyse cadı fırını aldı ama orada da gitti yani.
Alamadı. Vermeyeceğim orayı. Abi silah okçu mu vardı orada?
Okçu vardı aynen. Okçuyla aldık orayı.
Ben okçu yok zannediyordum. Ya ben kötü başladım oyuna ya.
Bu sefer bu deste çok güzel bir deste kardeşim. Bu deste bir de çabuk dönen bir deste.
İksir bedeli düşük herhalde.
İksir bedeli bunun 3.5. Fırını koyunca 3.5 oldu. Şey vardı. Goblin kulübesi vardı. Goblin kulübesi varken 3.6 idi. Şimdi 3.5.
Bendeki de 4.5 mi falan öyle bir civar.
Şöyle yapacağım sana. Şöyle bir cevap vereceğim sana.
Şimdi o dev orada kötü oldu.
Sen onunla oyalanırken şunu da koyayım şuraya.
Aha aldım orayı. Garanti. Aa Valkür'a bak ya. Tüh gördü o tarafı. Ya şimdi ya da asla.
Şöyle <clears throat>
Tüh be. Şansa bak.
şöyle gel sen dev. Şöyle gel sen de şöyle gel. Şöyle yapalım.
Vur, lan dev vur oraya.
Tüh be!
Al be işte bu.
Yazıklar olsun ya dev. Yazıklar olsun sana dev ya. Sana yazıklar olsun dev ya.
Abi bozuldun mu?
Ya yok <laughs> bozulmadım da. Oo
Anam o ne? Şuraya gel şuraya gel.
orada yalnız sen çok fena şey olacaksın. Bak deste çok hızlı dönüyor. Deste çok müthiş. Bak orada ateş ruhları vurdu.
Abi o fırın var ya o fırın.
Bu destede ne eksik biliyor musun?
O fırından Allah.
Bu desteye Valkyrie eksik. Bu destede var ya Valkyrie olacak.
Valkyrie'nin olsa var ya.
Süper bu deste.
Aldım abi kaçarı yok kaçarı yok kaçarı yok.
Cadı kuleye ateş ediyor.
Tüh ya. Tüh ya.
İşte bu.
Tüh. Ya arkadaş. <laughs> Çok güzel başladım.
Döndürdüm abi maçı.
Ama deste güzel benim deste, değil mi? Hızlı dönüyor deste.
Güzel abi güzel. Neyse abi videoyu sonlandıralım mı?
Deste videoyu bitirelim kardeşim. Videoyu bitirelim.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar diğer videolarda, diğer Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Feyyaz kardeşim, sana da çok teşekkür ederim. Kanalıma
Bir şey değil.
ne derler? <laughs> Kanalıma ulan şey diye adını bulamadım. Konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Konuk olduğun için. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.